Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda süper kahraman oynuyoruz. Ben video aslında önceden başlatacaktım, dalmışım ben biraz. Çok eğlenceli ama ne yapayım? Şuna bak. Bir de öyle bir şey var bakın. Kaktüs! Niye buradasın kaktüs? Hemen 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 şöyle hamle edelim. Evet güzel, kaktüsü araya kattık. Evet al bakayım. Evet kaktüs. Seni kaktüs olmadan dolayı yargılıyoruz ve seni buraya cennete yolluyoruz. Abi çok eğlenceli Spider-Man. Abi de şuna bak. Ah ters kaçtık ama. Dur yapamadım ya. Bak göstereceğim dur. Dur yapacağım yapacağım yapacağım. Abi görmedim. İşte bu. Yeah. Abi ne güzel düşüyorum. Hop şöyle at şunu. Hop ondan sonra düşerken şöyle yapıp daha bir sürü böyle karakter var. Bunları şimdi nasıl yapacağınızı gösteriyorum. İlk önce giriyorsunuz. Bize lazım olan malzemeler. Hop. Bu bir de bu, bir de bu da lazım oluyor. Genelde bunlar üçü. Görmüş olduğunuz gibi burada bir hard disk'imiz var. Buradan hard disk'e karakter yazacağız şimdi. Buradan bir tane karakter açalım hemen. Mesela 9'u açmışım ben. Hemen 9'dan bir tane açalım. Iron Man yapabiliyor muyum? Iron Man yapar. Allah kahretmeyin. Iron Man için ne lazım? Mark. Mesela ne lazım? Ha, Iron Man kendisini açmak lazımmış. Hadi Iron Man'ı açtım. Mark 50 ve Mark 80 var. Ya da direkt Iron Man'i basabilir miyim? Yok direkt. Şurada mesela diyelim Iron Man'i bastım. Şu an buna basıyorum. Direkt. Mark 50'yi bastım. Şimdi Mark 50'yi bastıktan sonra buna sağ tıklıyoruz. Buradan bunu alıyoruz şimdi. Bak burada buna. Bu var. Bir de Mark 50 var. Ben şimdi Mark 50'yi aldım. Sağ tıkladım. Mark 50'yi koydum. Koydum. Bize ne lazım? Bize bundan bir de böyle Gold Titanium lazım. Gold Titanium bu ingot arkadaşlar. Ben bunu alacağım şimdi biraz. Şöyle alalım. Düştüm. Gitti Allah seni gitmek. Şu yarısı lazım zaten. Şöyle. Heh. Şimdi bir de bu lazım. Zaten bu var. Print'e dedim şu an. Evet. 3 boyutlu yazıcı var. Evet. O yemen. Neyse ben biraz Spider-Man. Arkadaşlar bu arada size bir şey soracağım. Bu scroll diyor da bu scroll nasıl oluyor? Ben hala çözemedim. Çözemedim. Neyse scroll yapalım ben. Hocam sayma bir dakika. Terslerime geldi. Şimdi baba baba. Hop düşmanlar geliyor. Saldırısı ondan sonra scroll mükemmel. Oh G. Bu arada G'ye basınca şey oluyor böyle şey açıyoruz. Açar gibi kanat açıyoruz. A kanadı. Daha çok fazla karakter var. Buradan arkadaşlar özel bir şey masamız var. Başlangıçta İşte başlangıçta bu veriliyor. Bu başlangıçtakilerini yapmak zorundasınız arkadaşlar. Başlangıçta iyi mi? Eh gibi işte yani, eh gibi. Aslında iyiler. Bir tanesi iyi aslında. Sonra 2'ye geçiyorsunuz. 2'de daha iyi karakterler var. Ondan sonra 5'e geçiyorsunuz. 5'te bu kadar karakter var. Ondan sonra 6'ya geçiyorsunuz. 6'da bu kadar karakterler var. Bakın burada böyle böyle böyle. Bu arada Iron Man bitmiş. Ben şuradan Iron Man'a Iron. Ben nedense Iron Man'e Iron Man diyorum. Ha, direkt böyle ak reaktörünü aldım direkt. Şimdi ak reaktörünü giyeceğim. Oo evet. Bu ara karakterimin tipine bakmayın. Gülerseniz döverim. Transform. Of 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 of, şu yakışıklılığa bak. Tipe bak. Ne bu? Uy, lazer. Piu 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 ateşliyorum. Ve ne yapıyor? O da gelmiş şöyle bir şey yapıyor. Pa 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 pa. Hemen şunu da deneyelim. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Oh yeah. Evet, hemen bu kaktüsler. Kötü kaktüslerimizi hemen alıp böyle atıyorum. Tamam. Vay, gel direkt transform. Bu markeyle de çok bir şey yokmuş lan. Ay yok var. Bu arada efektler şeyden gözüküyor olabilir. Birkaç tane mod var, belki çekişiyorlardır. Ama sorun yok. Ben Iron Man'i böyle de kullanırım. Oh yeah, oluyor. Olamaz, savaşıyorum bir. Dünyanın yarısı inanmadı şu an düştüğüme gerçekten. Ama değil şu an. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir farklı bir şeysi de var. Ve tekrar basacağım. Kalkan yapıyorum. Oh no, olamaz. Kalkan yapmam lazım. Evet, şu an sola biraz korku olmuş. Böyle kalkan yapıyorum. Mükemmel yakışıklı. Markımız var. Bakın mark. Buradan direkt göstereceğim size. Gerek yok şimdi, uğraşamam. Mark 80 var. Hadi Mark 80'i deneyelim. Aldım Mark 80'i. Tekrar takıyorum. Mark R Mark 80'e dönüşüyorum. Oo. Kör oldum ben, kör oldum. Kör oldum. Keşke daha fazla vakitim olsaydı, daha fazla gösterebilseydim ama maalesef yok. Ama üzülmeyin. Üzülmeyin. Ön yaratık. Hemen domuzlarda deneyelim. Çünkü neden olmasın. Evet domuzlar, sizi şimdi yok edeceğim. Üzgünüm. Ben bu sorunu kaçınıyorum. Oha oha. O herif düşmüş lan. Aa, ne güzel lan. Hoppa, beni ale aldım. Var onu bir minik pençe. Sonra bu pençeyi ikiyi güçlendirebiliyorum. Bakayım. Yok.
Böyle Mark gibi uçabiliyorum. Oh, my name is Mark. Dırırırın. Bak böyle sırtımdaki şeyler böyle ortaya çıkıyor. Neyse geri dönüşelim şimdi. Diğer karakterlere bakalım. 6 dakika olmuş. Mükemmel. Ant-Man var. Böyle bir şey var. Şu an şöyle bakıyorum, ne var, hangi deneyelim? Bu nasıl bir resim sorabilir miyim? Bakmam lazım. Bu ne acaba? Çok merak ettim. Yoksa ben artık bir kaktüs adam mıyım? Ha, kaktüs oldum. Gelin buraya por favor. Böyle diyorlar herhalde. Galiba böyle bir. Çekil lan. Bana lazım. Oy. Makinesiyim. Ha, şunları çöpten atalım. Çok iyi ya abi, bayağı iyi. Modun ismini koyacağım arkadaşlar. Modun ismini koyarak oradan indirebilirsiniz. Şöyle bir şey var oğlum, ne ya? Abi bu ne? Abi bu ne? Var. Var ne oğlum? Vallahi ben de sokaklarda falan anlamam ama. Gidip sadece Spider-Man, Iron Man. Başka bunu bilmiyorum, bu ne? Evet, şu an. Evet. Ne bu, süs mü oğlum? Vallahi süs vermişler hocam. Benimle dalga geçmişler ya. Ha, açıldı açıldı. Oo, kanadım var. Yemin ederim kanadım var. Kanadım. C var bir de. Onun çok bir şey yok. Büyük ihtimal alt seviye bir karakter bu. Böyle üst alt seviye. Bir de bu arkadaşlar, bundan nasıl yapacağınızı düşünürseniz şöyle bir şey var. Buraya geliyorsunuz, bakın burada benim mesela Iron Man'im var ya. Bu mark. Mesela şimdi ben bunu boşaltıyorum şu an. Başka bir karakter açalım. Hemen şuradan bakalım. Hızlı bir karakter. Bakış bası derken ben tabii envanterimdeki şunları sildiğim için şu an mesela ne yapabilirim? Yine bir Spider-Man yapabilirim. Onu da açabilirim mesela. Ve şu an Shazam yapmayı düşünüyorum. Evet, Shazam'ı yaptım. Evet, şu an Shazam'ı yaptım ve onu da açalım olduğunu gibi. Hemen. Shazam gel şuraya Shazam. Shazam'ı. Shazam. Evet, şu an Shazam'ı aldım. Buradan Shazam'a bakacağız.
Evet, bir arkadaşlar, ben videoyu durdurayım, geri geliyorum. Geldim. Hemen sağ tıklayarak alalım karakterimizi. Of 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 abi, Shazam oluyorum şu an. Evet, bakın biraz kalıplandı şu an. Şu an biraz dokularda biraz arızalar var. Büyük ihtimalle ya Optifine'dan dolayı ya da başka bir şeyden dolayı. Bak. Abi. Oo, şuna bak. Speed açtım. Oh yeah. Şu kenar tarafa da bir şey olur mu lan? Evet, böyle bir şey yapacağım. Evet. O arkamdan ben geliyorum şu an. Çok eğlenceli ya. Yaşasın. Baba baba. Böyle böyle. Koyun. Bayağı bir karakter var. Sayamayacağım. Bir sürü karakter. Mesela bakın. Deadpool bile var. Bakın Deadpool'umuz var. Deadpool'u giymek istiyorum. Deadpool'u merak Deadpool. Deadpool. Öyle. L ile item seçemiyorum. L ile basılı tutan giysene mesela ben. Evet, Bu arada buna mermi lazım. Hangi mermi? Mermi istiyorum. Ama ateşliyor yani. Ha, doldurdum. Böyle, pa. Pa. Pa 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 Deadpool'um. Deadpool her zaman ateş eder. Ben Palabayım sanki amne. Bakın pa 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 pa. Double katana da var. Şu silahlarımız da var. Deadpool bağır işte. Deadpool'um ben. I am Deadpool. Bakayım kaç dakika olmuş. I am Deadpool puanına. Domuza suçu yoktu. Hemen dövesim diye. Ne yapayım? Ant-Man de var. Oo, Ant-Man'in en güzeli şimdi. Bakın Ant-Man'imiz var. Ant-Man gel bakayım buraya. Ant-Man, Ant-Man gel buraya. Hain Ant-Man. Ant-Man'i giydim şu an. Geliyor. Olmuyor. Ya scroll'um yok kardeşim ya. Scroll yok bende. Ama giga çatı şu an ben bu Roblox'a bile giremem. Kocaman bir şey yaptım ama giremiyorum. Oh yeah. Karakter var. Yani modda siz bakarsınız. Ama oğlum yani. Aha işte geldi benim adamım. Doktor Octopus. Octopus, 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 neyse. Ben gideceğim, çok iyi değil. Bak ya abi. Abi şuna bak. Şuna bir bak.
Korkunç. Ta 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 ta. Ta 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 ta. V'si var. Sana söylüyorsunuz. Tabii ben bunu geri bırakmasını bilmiyorum. V'ye basalım. Kapma bu. Böyle kapıyorsunuz. Ondan sonra ona güzel bir şekilde B de var mesela. B tabii ki de şeyde. Maalesef ki lanet olası modda olduğumuz için. Modda var. Harita modu olduğu için maalesef ki B'yi kullanamıyorum. Ama çok iyi. Bir de bakın. C'ye satı bakın. Nasıl ya? Bir satı tuttuk da neyse. Bir de ama bu çok iyi ya. Mutluyorsunuz, mutluyorsunuz. Trombolin gibi ya. Bir de bak şimdi buraya nasıl da çıkıyoruz şimdi. Bak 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 of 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 Doktor Octopus geldi beyler, çekilin lan. Amına. Böyle hop hemencik kolları geri çektik, güzel. Abi çok iyi be. Abi bir dakika kalmış. Al. Yapacak bir şey yok. Telefon numaramı şu bir dakikada neyi gösterebilirim? Spiderman yok. Tamam. Göstereceğim. Bu istiyorum ama. Yok dur bir dakika. Geldim geldim, yanlış şey. Ya git. Yok git. Oo, artık ruh. Ruh oldum. Hele elin dibine gelebilirim. Evin içinden çıkabilirim. Bir anda ya. Bıraktım ve kafam lazer ateşlemek işte. O zaman arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yoksa sizi böyle güneşi de eritirim. Güneşleri. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.